Herkese yeni bir videoya daha selam. Yine bir ders çalışma günlüğündeyiz fakat bu diğer günler gibi değil. Çünkü diğer günler sabahtan öğlenden başlatırdım videoyu. Tüm gün ders çalışacağım günler açardım. Fakat şu an çok spontane gelişiyor. Bugün saat kaç biliyor musunuz? 10'a geliyor. Maalesef. Şöyle bir şey yaşandı. Ben bugün ders çalışmaya başladım. Yani uyandım, 20 tane paragraf çözdüm. Daha sonra duşa girdim. Sonra kahvaltımı yaptım. Sonra matematik videosu izleyeyim dedim. 2 video vardı konumla ilgili. 2 videomu izledim. 4 tane de test vardı. Şuradan çözüyorum. Bunu çözüyorum İlyas Hoca'nın. Her konuda 4 test var zaten. 3. testin son sorusundayken bir mesaj geldi. Kahve içmeye çıkalım mı? Tabii ki ben de <laughs> bunu reddedemediğim için 4. testi bile çözmeden gittim. Sonra da vicdan azabı çektim. 4. testi bugün çözmeyeceğim. Yarın çözeceğim. Hem biraz konuyu hatırlayıp tekrar etmemi sağlar diye düşünüyorum. Ama bugün bir de coğrafya çalışma planım vardı. Saat 10'da olsa motivasyon amaçlı olsun birlikte çalışalım diye videoyu başlattım. Şimdi iklim konusunu dinleyeceğiz. Coğrafya konumu dinlemiştim. Bugün iklime başlıyoruz. 1 saat 6 dakikalık bir videoydu diye hatırlıyorum. Şimdi eğer yatarsam, dinleneyim dersem daha sonra iyice yorgunluk basacak. Bugünü kapatmış olacağım. En azından hem dışarı çıkmış olayım, kahve içmiş olayım, gezmiş, kendime vakit ayırmış olayım. Hem de bugünkü rutinimi tamamlamış olayım. Bir de şöyle videomu hazırlıyorum. Ben bunu da 2x'te dinleyeceğim. 1 saat 6 dakika doğru hatırlamışım. Şu kitaptan da ders notlarından da tekrar edeceğim. Mumlarımı da yaktım. Şu an odam mis gibi tarçın kokuyor. Yani ders çalışmak için ortamı biraz romantize etmek gerekiyor. Şimdi bir saat mum ışığında fotoğraf çekilmekle oyalanmazsam başlıyoruz.
Açıdan da görmek istiyorum. Güneş ışınları geliyor. Trabzon'da etkili. Denizi gördü güneş, ısındı, buharlaştı. Buharlaşma sonucunda çok güzel. Bir yaz günü kış günü yaz günü. Peki 25-30'lar civarında var bir sıcaklık değeri maksimumlar. Peki bir kış günü sizce Trabzon'da eksi 30 olur mu? Olmaz. Eksi 15 olmaz. Eksi 5 olmaz. Genelde yani yıllık ve günlük sıcaklık farkı fazla mı az mı? Az. Çünkü burası karasal mı denizel mi? Denizel. O zaman soru kalıbı oluştu. Nerede?
Doritos arasına bir Doritos koyanlar. Ne Doritos aşkıymış arkadaş. Herkes mi Doritos?
Bitti. Şimdi coğrafyadan da iklim konusuna giriş yapmış oldum. Ve böyle basınç ve rüzgarlara kadar geldi. Zaten bu kısımda genellikle coğrafi konunun bir tık daha derinleşmesi gibi oradan aklınızda kalanlarla anlaşılabiliyor. Artık. Yani böylelikle bugün paragraf çözdüm. Matematik ve coğrafya çalışmış oldum. Derece yapacak bir öğrenciye göre daha fazla yüklenmem gerekiyor olabilir. Fakat yine de iyi ilerledim. Güzel bir cilt bakımı yapayım istiyordum. Fakat suyumuz kesilmiş. Yani makyajımı temizleyip yüzümü yıkamak için yeterli bir su bulacağım. Şöyle ben foşur foşur yıkamak istiyordum. Ve bugün şöyle bir şey oldu. Şu anda bir atama yapılacak, bir alım gerçekleşecek ve kılavuz yayımlandı. Bunu görünce açık konuşmak gerekirse çalışma hevesim gitti. Neden diyeceksiniz? Çünkü Ankara'da yaşıyorum ve Ankara'ya diyetisyen olarak atanmak istiyorum. Bu alımda Ankara'ya bir kişi bile alınmıyor diyetisyen olarak. Hep farklı iller ve çoğu ilde benim gitmek istemediğim yerler açıkçası. 2026'da ne olur bilmiyorum. Büro personelliğini de ben tercih ederdim fakat ona da bölüm şartı eklenmiş. Sağlık yönetimi istiyorlar. Herhangi bir lisans mezunu istemiyorlar. O şekilde alım yapmamışlar. Çok üzüldüm. O zaman ne olur bilmiyorum. Ama illa diyetisyen olarak atanacağım gözüyle bakmıyorum. İlla ki herhangi bir lisans mezunu alımı oluyor ya. Ben onlardan biriyle atanmayı planlıyorum. Umarım öyle olur. Umarım elenemeyeceğim bir puan alırım da artık bu çektiğim <laughs> eziyete değer yani. Bunlara rağmen göre göre çalışıyoruz. Bu riski alıyoruz.
Bu arada bu var ya, hiçbir şekilde gözümü yakmıyor. Bu kaçıncı kutu bilmiyorum. Şu. Bakın ben bayağı da bastırıyorum ve ona rağmen gözüm asla yanmıyor. Bu çok güzel bir şey çünkü hep gözümün yanmasından şikayetçiydim ben. Daha önce kullandıklarım acıtıyordu biraz. Günaydın. Yine konumumuzdayız. Masa başındayız. Şu an saat 2. Hatta 2.30'a geliyor. Ben bugün neler yaptım? Kütüphanede ayrı bir video çekmeye karar verdim. O yüzden bugün başlattım videoyu. Bugün paragraf çözdüm. Paragrafta fazla yanlışım çıktı diğer günlere göre. Süresi iyiydi. Süre tutup çözdüm. Fakat yanlışım fazla çıktı. Yapacak bir şey yok. Arada olur öyle diyelim. Daha sonra Rüştü Hoca'dan sözcük türlerini dinleyeyim dedim. İşte şu sıfat, zamir falan. Ve hala kitap almadığım için tabletime bir PDF indirdim. Aker Hoca'nın konu anlatımını buldum. Onu indirdim. Ama Rüştü Hoca'nın da güzel taktikleri ve güzel notları olduğu için en önemli yerlerde not aldım. Ki not alarak çalışmayı hiç sevmem. Gerçekten elim ağrıdı hemen. Fakat şöyle küçük küçük notlar aldım. Önce şu notları okuyacağım. Daha sonra konu anlatımının üstünden bir geçeceğim. Sonra sözcük türleriyle ilgili bir test çözmeyi düşünüyorum. Tamlamalar konusunda zorlanıyorum. Yani gerçekten anlıyorum ama soru çözerken çok zorlanıyorum. Bulamıyorum. Yani bunun gerçekten bir taktiği var mı? Rüştü Hoca'dan bile bulamadığım bir taktiği var mı?
Şimdi Türkçe sorularımı çözdüm. Bir test, pardon iki test çözdüm galiba ama bir testte az soru vardı. O şekilde ve daha fazla soru çözmem gerektiğine <laughs> karar verdim. Çünkü bu konu anca soru çözerek oturacak ve böyle sadece ezberle olmuyor. Ben de biraz zorlanıyorum açıkçası bazılarında. O şekilde video çok fazla uzasın istemiyorum. Buraya Instagram ve TikTok adreslerimi bırakıyorum. Takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video umarım kütüphanede olur. Kütüphanede daha düzenli çalışırım belki. Öyle bundan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Şimdi biraz dinleneceğim. Videoyu da kapatayım dedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.